Osmanlı İmparatorluğu'nun haremi, tarihin en büyüleyici ve gizemli kültürel yapısı olarak bilinir. Bu gizemli dünya, sadece iç mimarisi ve lüks yaşam tarzıyla değil, aynı zamanda saray kadınlarının üstün güzellik sırlarıyla da dikkat çeker. Osmanlı döneminde güzellik, sadece fiziksel bir özellik değil, aynı zamanda statü ve güç simgesi olarak kabul edilirdi. Bu dönemde dolgun vücut hatları ve bembeyaz bir ten, zarafet ve asaletin bir göstergesi olarak görülürdü. Harem kadınları bu ideal güzellik anlayışını sürdürebilmek için zengin ve sofistike güzellik ritüelleri uygulardı. İşte Osmanlı saray kadınlarının güzelliklerini korumak için başvurdukları bazı özel ve etkili yöntemler. Osmanlı sarayında harem kadınları için cilt bakımı son derece önemliydi. Bu bakım ritüellerinin merkezinde hamam ziyaretleri yer alırdı. Kadınlar sarayın muhteşem hamamlarında saatlerce vakit geçirir, bu süre zarfında vücutlarını kese yaparak ölü derilerden arındırırlardı. Bu derinlemesine temizlik ciltlerini canlandırır ve doğal bir parlaklık kazandırırdı. Ciltlerini daha da nemlendirmek ve yumuşak tutmak için ise gül suyu ve zeytinyağı gibi değerli doğal yağlar kullanırlardı. Bu yağlar, derinlemesine nemlendirme sağlayarak cildin uzun süreli bir esneklik ve pürüzsüzlük kazanmasına yardımcı olurdu. Saç bakımında ise harem kadınları tamamen doğal malzemelere başvururlardı. Saçları yıkamak için kullanılan sabunlar, lavanta, gül ve zambak gibi çiçek özlerinden özenle hazırlanırdı. Bu sabunlar saçları nazikçe temizlerken aynı zamanda hoş bir koku bırakırdı. Ancak saçları zamanla kurutabileceği için saçların nemlendirilmesi ve beslenmesi için ebegümeci ve hatmi çiçeği suyuyla düzenli olarak durulanırdı. Kına, ceviz kabuğu, sumak ve incir yaprağı gibi doğal boyalar ve güçlendiricilerle zenginleştirilmiş saç bakım karışımları, saçlara hem renk hem de canlılık kazandırırken sağlıklı uzamalarını teşvik ederdi. Osmanlı saray kadınlarının güzellik ritüellerinde makyaj da önemli bir yer tutardı. Özellikle gül ve hibiskus bitkileri, doğal allık ve dudak renklendirici olarak kullanılırdı. Bu bitkiler havanda özenle dövülerek elde edilen doğal pigmentler, cilde sürüldüğünde kadınlara sağlıklı bir renk ve ışıltı kazandırırdı.
Bu uygulamalar, zarif ve doğal bir güzellik anlayışını yansıtırdı. Beyaz ten, Osmanlı sarayında güzellik ve asaletin simgesiydi. Kadınlar, ciltlerini beyazlatmak ve lekeleri azaltmak için limon suyu gibi doğal asitlerden yararlanırdı. Limon suyu, cildi derinlemesine temizlemenin yanı sıra, cilt tonunu eşitlemeye ve sıkılaştırmaya yardımcı olurdu. En değerli güzellik sırlarından biri de kil maskesiydi. Doğal kil, su ile karıştırılarak hazırlanan bu maske, hem yüz hem de saçlara uygulanırdı. Kil maskesi, cildi derinlemesine temizlerken, saç köklerini besleyip saçların daha sağlıklı uzamasını sağlardı. Kilin detoks etkisi, ciltteki toksinlerin arındırılmasına ve daha sağlıklı bir cilt yapısına katkıda bulunurdu. Bu geleneksel yöntemler, kadınların hem sağlıklı hem de estetik bir görünüme kavuşmalarını sağlayan zamanla sınanmış ritüellerdir. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Kanalımıza abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın.